Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars videoma hoş geldiniz. İlk önce bir şey söyleyeceğim. Gecikme için özür dilerim. Güncelleme geldiğinde ben arkadaşımın hesabında kalmıştım. O zaman oyun hata vermişti. Kendi hesabıma giriş yapamıyordum. Zaten arkadaşım da biliyor.
Evet, doğru.
Bir de evet. Bir de bu neydi, bu videoya 20 görüntülenme ve 5 like gelirse Plant vs Zombies 2 videosu gelecek. Neyse biz şimdi gidelim maça. Hazır ver.
Bir de arkadaşlar ben kupamı bayağı çok yaptım. Yani 2179 kupayım şu anda. Geçenlerde 700 kastım ama ondan sonra bayağı güçlendim. Yani artık tam hazır bir haldeyim. Bir de telefonumu değiştirdim. Yani arkadaşımın kanalında çok utandım ben geçenlerde. Çok kötü düşmüşüm orada. Telefonum çok fena haldeydi benim. Yani telefonumun yeri çok azdı cidden yani.
Sahteydi galiba.
Evet, çok basit bir telefondu zaten kendisi de. Bana çok küçüklüğümden beri almıştı. Yani çok küçük dediğimde 7 yaşımdan beri almıştı. O telefonda işletiyordum ben. Ondan sonra artık dedim vakti bitti bu telefonun. Çünkü arkadaşlar bir telefonun alınma süreci bir size diyeyim 2 sene falandır. 2 seneden sonra telefon artık bozuluk bir halde oluyor. Onun için de telefon çok güçsüz oluyor. Yani
Ben de Matrix'im mülayim.
oğlum ben bu...
Ben direkt Mesnevi'den ders aldığın gibi dalma.
Oğlum ulti attı ya.
Arkadaşım düştü mahpus damlarına.
Oğlum bir mermi vuruyor ya. Onun mermisi de çok çabuk doluyor.
Abi basamadım ya.
Tüh be. Oğlum şey oynamalıyım. Hepsi hesaplaşma değil de şey oynayalım. Eksi 4 kupa gitti ya.
Yani. Neyse korkma, şimdi girip düzeltiriz. Gel.
Şöyle ben Şeri seçtim. Şeri'yle ben hesaplaşma çok güzel oynuyorum. Bir de geçenlerdeki hesabımda değilim. Başka bir hesap açtım. Diğer hesabıma niyeyse giremiyorum. Oğlum yük kalıyor ya. Yükü alsana. Yük ne için? Oğlum uzaktan vuranlar lan bunlar.
Karşıda da iki atıcı maşallah.
Ben yükleri alıyorum. Sen arkadan arkadan da al.
Öldüm. Kaç kaç kaç.
Oğlum nasıl öldün ya?
Kaç, Mesnevi'den ders almış gibi kaç.
Oğlum çok kötü vuruyorlar bunlar.
Hayır, Mesnevi'den ders almamış.
Çok kötü vuruyorlar lan bunlar.
O kaçtı, Matrix mülayim.
Oh be, sonunda şuraya saklanayım da. Oğlum sen nasıl öldün ya? Sen Pam'sın ya. Ulti falan var. Kurav'ı öldürmüşler bak bak. Sprout'a bak sen, Sprout. İsmi de Sprout'muş.
Sprout aslında.
Sprout. Oğlum şuna bak, canı çok az. Gel bir öldürelim onu. Oğlum Şiri'ye bak sen. Senin kostümünden var.
Naha.
Lan çalamasın. Kilini çaldım. Çocuğun kilini çaldım. Lan oğlum ultisi var imiş ya. Oğlum ben ultisiyi görmedim ki.
Abi burada büyük bir fight gidiyor.
5 saniye daha dur, ben geliyorum. 3, 2, 1 ve geldim ve oğlum tam o saniye geldim.
Hayır. Oo.
Tüh, oğlum şansına bak sen.
Hadi vur vur. Aa, ana Dynamite'la Sprout kalmış.
Oğlum Sprout'a bak ya. Tüh. Oğlum kenara sıkıştırdılar.
Oha nasıl dodge'ladı la onları? Ya çok ballıydı ya da çok şanslı diyeyim.
Lan sen kaçacak şimdi. Oğlum çok bomba attılar. Oğlum koruyun beni. Ah geldi sonunda. Ah be öldüm. Az önceki sözü diyeyim az önceki durum oldu.
Sen beni mi yiyorsun?
Ama iyi oldu. Takım 2 olduk biz. Artı 7 kupa. İyidir bence.
Bende de artı 2, artı 7.
Şu anda ben dediğim gibi şeyle çok güzel oynuyorum. Şimdi ben bu şeyi alacağım. Dynamike. Dynamike değil de Brock alacağım.
Ben de Bo alacağım. Bu map'te Bo iyi gidiyordu.
Ben de şey oynuyorum. El Primo. El Primo da güzel gidiyor.
Evet.
Sen uzaktan vuran, sen aksesuarını koyuyorsun yere.
Evet, ultini açılır adamların üstü bam bam.
Şimdi olur. O zaman onlara için ben yükleri alıyorum. Oğlum Max falan. Oğlum burada bayağı adam var ya burada.
Adama dal oğlum. O senden tamam güçlü artık.
Oğlum arkandan işte neredesin?
Ne yapıyorsun lan sen orada? Zibidi.
Ben kaçıyorum. Oğlum sen kime vuruyorsun?
Lan zibidi bana vuruyor.
El Primo'yum lan ben.
Öldürdüm zibidi.
Ultimi basıp öldürdüm. Öldürdüm be sonunda.
Bir takımı biz aldık lan. Bir takımı biz aldık.
Ben ultimi doldurmak için geliyorum buraya.
Yani ben zaten ultimi doldurdum Max'i öldürüp.
Oh iyi ulti dolduruyor.
Ben şuraya bir ultimi atıyorum.
Ben ultim açılmasını bekliyorum. Sen de dursana burada. Ultin de olsun.
Tamam ben ultimi attım, geri geliyorum, ultim açılsın. Sen açtın zaten, sen git.
Ben açtım. Şu kenara falan atayım mı?
Ben mesnemi döndür oldum.
Oğlum bu maçı çok iyi oynuyoruz, tamam mı? Oğlum Leon geldi. Leon'un kafasına atlayacağım bir dakika.
Hayır. Kaç şefersiz. Neyse ultimi açtım, gel gidelim. Ana adamlar mine'ıma basmış.
Oradan oğlum 9 yükü var Leon'un.
Dur bir dakika.
Oğlum kenara kaçmakla değildir. Oh kaçmaklaymış.
Evet çayına kaçtı.
Oğlum Leon'un ama gücü çok ya. Leon çok güç. Mayın koydun oraya. Gördüm 3 mayın koydun. Çünkü mal gibi gelip patlayacaklar ya.
Gel lan.
Çok sevindim.
Gel lan. Gel.
Mal gibi gel. 2 saniye, 1 saniye, 1 saniye bekle.
Gelsin. Gelsin.
Aferin be.
Hayır.
Öldüm. Tam öldüğüm an geldim. 8 bite bak be.
Abi dalma, orada dur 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 orada dur.
Görmedi. Leon gördü galiba ya.
Saldırıya geçme.
Oğlum Leon vurmasana kardeş.
Dur.
Oh gitti. Gitti. Leon gitti. Arkadaşını çağırmak için gitti.
Bak orada ben Şiri'yi öldürdüm. Kaçtım yani Şiri'den. Of geldim mi? Şiri'yi öldürdüm. O ulti attım ya kafasına hemen. Öldürdüm onu. Ay o da beni öldürdü şu an. He, öldürdüm orada. Sonra ondan sonra geldi şey yaptı.
Hayır hayır öldük.
Kafama ulti attı. Ulti atmasaydı ölmezsin be. Oğlum sıfır kupa yine ya. Hesaplaşma değil de bu sefer başka şey girelim bence. Sıcak bölgeye girelim mi?
Yok abi çöplük girelim.
Evet, o zaman ben de koltuğumu alıyorum ve let's go diyorum.
Yok abi sen Pam alsana. Sen El Primo alsana.
El Primo mu?
Evet bir tane taktik var onu uygulayalım.
İyi oldu, ben de o El Primo'mu level atlatmak istiyordum.
Ha. Zaten bu da son maçımız. Bundan sonra yani bitiyor video.
Müzik başlayacak.
Evet. <laughs> Neyse. Burada taktik gösterelim arkadaşlarımıza. Sen ultini aç, ben de açacağım. Sonra başlıyoruz.
O zaman ben insan öldürmeliyim. Oğlum nereye geliyorsun Bibi? Oğlum Bibi geldi.
Bibi sen benim bibimi aldattın Bibi. Allah'tın Bibi.
Bibi, Bibi'ne sokacağım şimdi seni.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Neyse kötü bir söz söyledim.
Ben ultimi açtım, sen de aç gel.
Oğlum Bibi'yi öldüreceğim ben şu an.
Sağ köşeye gel, sağ köşe.
Oğlum Bibi misin ne misin sen? Oğlum Bibi vurma sana, ultime şimdi sokacağım senin şimdi ultisine.
Hadi ulti aç ha. Hayır ultiyi neden attın?
Ulti attım, kafalarına ulti attım. Tüh be, öldüm öldüm. Robot gitti bizden. Hadi onları az şey yaparım.
Neyse hiç olmazsa da alalım ya.
Oğlum robotumuz ölecek, hadi hadi hadi. Of, onları yakıyoruz biz. 61 oğlum bu ne?
Ne dalıyorsun brother ya?
Ben kaçar. Hades kaçar, Lenin açar. Oğlum Bibi'den hiç hoşum gitmedi ya. Bir şey aldırmadı. Oh, bir anahtar koydum oraya. Bir anahtar koydum. Vallahi bir anahtar koydum ama onlarda 5 anahtar varmış be.
Ultini açtın mı?
Ultim doluyor. Şu an ucunda.
Abi çabuk çabuk aç.
Açtım.
Heh, hayır atma ya, atma şu ultiyi.
Ultimi açtım. Oğlum, lan elimdeydi ya. Oğlum onlardan geliyor bu sefer de. Hadi. Bu sefer de bizden gidecek şimdi. Robotu öldürmeye çalışacağız şimdi. Oğlum nasıl oldu ya? Ultimi açacaktım be. Oğlum canı az kaldı, canı az kaldı. Hadi öldürüyoruz bunu. Öldürdük be. Oğlum hasar vermeden nasıl öldürdük onu? Çok iyi oldu ya. Hasar vermeden öldürdük.
Ultini açık mı? Ultini açık mı?
Şu an bir tane vursam ultim de olacak. Şu 8 bir tane kanka öldürmesene şimdi. Şuna bir tane vurayım. Ultim açık şu anda.
Ha tamam. Tamam. Çabuk gel yanıma. Onlar neydi saldırabilir. Sorun yok. Biz onları öldüreceğiz.
Benim şu an ultim açık.
Gel beni takip et.
Bizden gelecek zaten robot.
Abi bizden gitmesin. Karşıdan gitsin.
Yani biz şu an anahtarı alıp geleceğim.
Hayır gel buraya. Anahtarı alma.
Tamamdır. Bizden robot gitsin diye yaptım ama onlardan geldi.
Gel gel gel. Hı, gel şurada dur. Ben deyince ulti atıyorsun merkeze. Dur. Pus. Hadi ya Bibi gel.
Oğlum Bibi geliyor.
Bibi benim Bibi'mi ağlattın. Gel buraya. Gel buraya. Ben deyince ulti
Oğlum bizim şey gidiyor. Oğlum.
Biraz bırakmadınız be. Biraz bırakmadınız ya.
Allah bin belanızı. Abi ya.
Abi ya nasıl ya? Uf.
Abi adamlar salmadı ki. Salsaydı bizi yenecekti.
Evet ya. Onlar da 8 bit çok iyi oynuyordu ama biz onların neyse.
Neyse arkadaşlar, bay bay.
Şu anda müzik başlayacak. Yani videoyu kapatıp video başlatacağız. Yani burayı kesip videoyu bitirip yeni bir videoya başlayıp onu bitireceğiz en sonunda.
Anlatmasan daha iyi olur.
Evet neyse.
Evet arkadaşlar, ama şimdi ben normalde hesaplaşma koyacağım. Ancak şimdi bu seferlik biz taktiği yapmaya çalışacağız taktiği. Onu yapıp sonra ekleyeceğiz. Bakalım siz bunu taktiği biliyor muydunuz?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bay bay. Şimdi gelecek neydi? Taktik için iyi seyirler.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be.